Herkese günaydın, merhabalar. Bugün 21 Nisan 2022 Perşembe. Arazimizde damla sulama döşemek için gelmiş bulunuyoruz. Şimdi kısaca ben önce bir kaba yapıyı anlatmak istiyorum. Öncelikle sulama yapacağımız kısımları 3 parsel olarak düşünebiliriz. Birinci parsel, şöyle rüzgar olduğu için kuytuda bir yere sığınmıştım, ayağa kalkayım. Şurada görmüş olduğunuz aronya ve goji berry'lerin olduğu parsel. Yaklaşık 600 metrekare bu alan. Bu önümde görmüş olduğunuz şu parmakla gösterdiğim alan bostan alanı olacak. Burası da yaklaşık 600-700 metrekare. Burası ikinci parsel. Bir de gölete yakın olan, şurada zaten videoda gözükmüyor olabilir ama meyve ağaçlarının olduğu bölüm var. Orası da üçüncü parsel olacak. Orası da yaklaşık 1.2 dönüm gibi. Yani toplamda 2,5 dönümlük bir alanın damla sulamasını hazırlayacağız. Burada kullanacağımız sistemde biliyorsunuz bir yağmur suyu toplama göletimiz var. Bu bostan ve meyve alanı için iki tane İBC tankı. Zaten arazimizde bir meyil söz konusu. Burada böyle bir tepeciğimiz var. Bu tepeciğin tepesine koyacağız. Goji berry ve aronyalar için ise ayrı bir İBC tankı. Orada bulunan oranın başına koyacağız. Orada da arazimizde hafif bir meyil var. Su motoruyla göletten bu İBC tanklara su aktaracağız. Sonra cazibe yöntemiyle, yani arazinin kendi meyliyle damlama sulama İBC tanktan da damla sulama borularına gidecek. Bu şekilde bir sulama sistemi oluşturmuş olacağız. Aronya ve goji berry'ler için bir tane ana iletim borusu diyeyim, ana boru diyelim olacak. 6 sıra mevcut, 6 tane dağıtım borusu döşenecek. Belki çifter döşeriz, onları ezbere bilmiyorum. Bostan alanında ise bir tane şu gösterdiğim yerde ana boru olacak. Bir de aşağıya doğru bir ana boru olacak. Oradan da bu meyve kısmı çünkü bir sağa bir sola gidiyor. 3 sıra sağda, 6 sırada solda meyve sıraları var. Ana boru bu şekilde gelecek. Oradan dağıtım borularına su dağıtılmış olacak. Buradaki önümdeki bostanda da yine burada bir ana boru olacak. Buradan da 13-14 tane sebze sırası olacak. Oralara dağıtım gerçekleşecek. Dağıtımda dediğim gibi cazibe yöntemiyle sulanacak. Orada herhangi bir enerji ihtiyacımız yok. Göletten su çekerkense Benzinli su motorumuz var zannedersem. <laughs> Emin değilim, birkaç motor var çünkü. Onunla göletten İBC tanklara su basacağız ve o şekilde sulayacağız. Gübrelememizi de sıvı olarak yapacağımız için İBC tankların içerisine organik sıvı gübrelerimizi koyacağız. Damla sulama ile beraber gübreleme işlemimizi de bu şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi bugün rüzgar var. Ben tripodumu getirdim ama çok rüzgarlı bir gün. Koyabilir miyim? Telefon sağlam kalır mı bilemiyorum. Şimdi bu döşeme işlemini yaparken de video çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi eğer rüzgar devam ederse video çekimi yapamayabilirim. Tamamlandıktan sonra anlatarak gösteririm o halde. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi önce yakından konuşayım. Rüzgardan sesim gelmeyebilir. İBC tankın bir tanesini koyduk. Şimdi ikincisini koymaya gidiyoruz. Ben Batman'lik yapacağım.
Süpermen.
Şimdi ne tarafa çevireyim? Böyle mi?
Süpermen olan sensin. Pardon, Supergirl.
Ali Ali.
Çevir onu. Kendi deminki gibi çevir Nurcan.
Böyle.
Yok. Hayır. Olduğu yerde çevirseydin.
Nasıl? Şöyle mi?
Heh, heh. Tamam. Şimdi yatır onu. Buradan kaldır da bu taraftan. Çeke çeke oturt oraya. Süpersin.
Burası alçakta kaldı.
Ayarlayacağız onu.
Evet. İBC tankları gözetleme kulesi olarak adlandırdığımız ama artık bu dakikadan sonra su kulesi <laughs> olan kuleye attık. Şimdi ana iletim borusunu, ana su iletim borusu, ay bunun bir adı var mı bilmiyorum. Ana borumuzu getirdik. Önce bunu döşeyeceğiz. Sonra da dağıtım borularını. Batmanlik kolay değil, çok yorucu. Şimdi yine rüzgarı sağıma soluma alarak çekmeye çalışacağım. Nereye kayboldun ya? İşte böyle bir takım bir şeyler getirdi. Ne yapıyorsunuz şimdi Koralp Bey?
Hı?
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Ana hattı çekmeye çalışacağız.
He. Ana hat boruları, ana iletim boruları bu İBC'lere mi bağlanacak?
Evet. Kırklık boru kullanacağız.
40'lık boru kullanacakmışız.
Kangal boru.
40'lık kangal boruymuş. Yaşasın kangal boru. İBC'lerden kangal boruya gidecekmiş. Kangal borulardan da ince damla sulamaya gidecekmiş.
Çok hızlı bakacağım. Takılmıştı.
Bu yaptığınız nedir?
Bu teflon sarıyorum. Sızıntıyı önlemek için. Yeter.
Şuraları keseceğiz herhalde.
Dönmedi mi?
Şeyler takılmayacak çünkü.
Evet. Aynen. Ya da bilmiyorum, tam şuraya denk gelebilir. İç kısmı değmiyor gibi ama. Ha, onu takamıyorsun. Oo. Evet, bir kesim işimiz çıktı.
Kesmesek.
Buraya takamadık.
Şuraya şey alsak, nipel alsak.
Ha, uzatma mı?
Ha.
Olur, daha mantıklı. Öyle yapalım.
O zaman bunu sökelim mi? Kasıyla birlikte geldi. Sökemedim. O zaman hattı şey yapalım da bir.
O zaman ana, yani kangal boruyu değil, diğer boruyu döşeme işine geçiyoruz.
Ana boruyu döşeyeceğiz yine de.
Ne yapayım?
Onu kaldırsana, şey gelmiyor. Aç onu.
Tamam. Tamam mı?
Ay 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 düşüyordum. Bir şey diyeceğim. Göletlerin bölgeleri hangi hortumla aktaracağız?
Aslında böyle bir şey alsak daha mantıklıymış yani. Sabit olurdu. Ötekini satalım.
Bez hortumu mu?
Ha.
Ama o bez hortumu oradan sulamak için biz almıştık.
Tabii kullanmayacağız şimdi.
Şimdi bunu böyle mi yapacağız?
Yok, şuraya şey, oradan bir yerden şey yapacağız, evet. Buradan gelecek. Şu parçaları bir çıkartalım da.
Buradan da böyle gidecek. Kangal boruyu döşedik. Şimdi kesiyoruz.
Kestik.
Evet. Rüzgardan dolayı ben yine telefonu yaklaştırıp konuşayım. Böyle gördüğünüz gibi kangal boru aşağıya kadar devam ediyor. Oradan sağlı ve sollu olmak üzere damla sulama boruları bağlanacak. Şimdi bu meyve bahçesi için ana boruydu. Bostan içinde buradan şöyle görmüyorum güneşten. Şöyle bir tane daha ana kangal boru döşeyeceğiz. Ondan da bostanın aşağıya doğru, aşağıya doğru damla sulamalar olacak. Şimdi bu meyve bahçesinin kangal borusuna bağlantısını yapıyor.
Vana takıyoruz.
Vana takıyoruz. Evet, onu deminki anlatımlarımda hiç söylemedim. Bu damlama sulama borularının her birinin kendi vanası olacak. Dolayısıyla atıyorum işte mısır çok istiyor ama bamya istemiyor. Bamyanınkini kapatıp mısırı sulamaya devam edebileceğiz. Yani her sebze tarhının kendi vanası olacak. Şundaki vana gibi. İki tane burada kangal borumuz var. Var değil olacak. İşte biri meyve bahçesine giden, biri bostana. Onun da kendi vanaları olacak. Dolayısıyla işte meyve bahçesini sulayıp sonra da bostanı sulayabileceğiz gibi gibi. Şimdi bostan kısmının kangal borusunu çekiyoruz.
Sen şeyi aç. Oraya geç, oraya geç.
Tamam mı? Yetti işte.
He?
Yetti.
Tamam, Ama boruyu kesince düzelecek zaten fazla.
Koralp Usta çalışıyor. Evet, bu İBC tanklardan çıkış bağlantılarımızı yapamadık. Çünkü şu takıldı. Ama şimdi ona sıvı silikon uygulamasıyla bir şeyler yapma, contaymış, silikon değil, sıvı contayla bir çözüm bulmaya çalışıyor Koralp. Ben de o sırada kangal boruları hem meyve bahçesi hem de bostan kısmına döşedik. Onu göstereyim. Bu videoyu burada bitsin. Sonra da damla sulamalar için ayrı bir video çekeriz. Aksi halde çok uzun olacak. Şimdi yine şöyle yakın tutarak buraya bunun bağlandığını düşünecek olursak buradan şu an eksik olan bir boru. Bu boru, orada bir boru hayal edin. O boru buraya gelecek. Buradan, şuradan düşmeden ve telefonu uzaklaştırmadan ineyim. Şuradaydı. İBC'den su geldi, döndü. Şöyle. Evet, buradan bostana gidiyor.
Aşağıya doğru da meyve bahçesine gidiyor. Bostanın bitiminden sonra meyve bahçesine gelindiği zaman damla sulamalar çıkacak sağlı sollu. Bostan kısmında ise aşağıya doğru damla sulama boruları döşeyeceğiz. Evet, kangal borularımız bu şekilde. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.